Arkadaş, seninki keçi inadı değil. Bu başka bir şey. Daha beter hasta olacaksın. Ateşi olan insan böyle ateşin başında oturur mu be?
İlişme bağ. Ben iyiyim böyle.
Git, Allah adı verdim, bir soğuk duş al, havale geçireceksin.
Karışma işime. Yıllardır yalnız yaşıyorum ben.
Ben de 3 çocuk büyüttüm. Ateşi olan insana ne yapılır biliyoruz herhalde.
Ter atmam lazım, ter.
İnadından öleceksin değil mi? İnatçı keçisin kızım, inatçı! Nerede?
Hey!
Aç şu kapıyı, Yıldız'ın ateşi var. Hastaneye götürmemiz lazım.
Nesi var, nesi var?
Ateşi var, hastaneye götürmemiz lazım.
Sarılırsan hiçbir şeyciği kalmaz. Haydi sarılın, sarılın.
Ya saçmalama, havale geçirecek kız.
Yemezler Kuzey. Haydi iyi geceler.
Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım sen bana sabır ver. Lan!
Gerçekten hiçbir şey olmamış gibi yemek mi yiyeceğiz?
Ya babam ne yapacağını bilir diyorum. Hadi başlayın siz de yemeğinize. Ya o deli kadın bizi de kaçırmaya kalkarsa? Dağ başı mı burası diyeceğim de çok saçma olacak.
Ya kapımıza dayanırsa? Babanız elimde derse ne diyeceğiz?
Ay.
İşte geldi. Ay kapıyı kıracak gibi çalıyor.
Ay siz de amma korkak çıktınız ha. Geldim. Senin ne işin var burada?
Ne o? İçeri davet etmeyecek misin beni? Kızlar merhaba.
Merhaba.
Aa, oturun. Yabancı mıyım ben?
Ne işin var senin burada? Ne istiyorsun bizden?
Feride neden geldiğimi gayet iyi biliyorsun.
O zaman cevabını da biliyorsun. Defol git evimizden.
Aa, senin gibi böyle nazik, naif bir kıza yakışıyor mu böyle laflar? Ayrıca birbirimizi karşılıklı anlayabileceğimizi umuyorum ben.
Düşmanınla anlaşacağıma ölürüm daha iyi. Hain sahtekar.
Eski dosttan düşman olmaz. Böyle konuşma lütfen. Ayrıca anlaşacağımızı umut ederken olmuyor böyle laflar değil mi?
Defol git. Defol git.
Ateşle oynama küçük hanım. Çatınız yeniden yanarsa söndürecek babanız da yok ortalıkta.
Yeniden mi? Sen bizim çatımızın yandığını nereden biliyorsun? Yoksa sen mi?
Yok yok. Asla ben öyle şeyler yapmam. Hele içinde deliler gibi sevdiğim kadının olduğu evi asla yakmam.
Sen nereden biliyorsun o zaman? Kim yaktı bizim evimizi?
Babanızın alacaklısı.
Tefeci mi?
Ya öyle demeyelim. Saygın bir iş adamıdır kendisi. Tanıştırayım. Sadullah Bey. 2,5 milyonunu batırdığınız insan. Bu hanımlar da alacaklarınız efendim.
Abla.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Maşallah. E daha demlememişsiniz çayı. Bir demleyin de içelim ya.
Pardon.
Çay.
Delirteceksin mi beni ya? Şunu çıkar bari, şunu yorganı çıkar üstünden.
Bırak.
Ya çıkar şu yorganı, ter içinde kaldım be.
Bırak.
Çıkar şunu. Çıkarmıyor musun? Benden günah gitti. Çekiliyor musun o ateşin başından, çekilmiyor musun? Vallahi suyu boca ederim kafana ha. Yıldız. Bak döküyorum ha. Yıldız. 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 Nahide!
Ne var? Oldu mu o iş?
Yıldız bayıldı.
E ayılt o zaman. Hayat öpücüğü ver, hayat öpücüğü.
Nahide ölüyor kız, aç şu kapıyı.
Ya ben bunları yer miyim ya? Naideyim ben, Nahide.
Nahide ölüyor diyorum.
Anam, toprak başıma. Durum ciddi galiba. He.